dört yüz istasyonla hizmet verecek Emek Y H T Gar Şehir Hastanesi metro hattı ile yeni bir başlangıçta yapıyoruz.
Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda bitirmeyi de Cenab-ı Hak kazasız belasız şekilde bizlere nasip eder diyorum.
Bursa'mızda dört yüz istasyonla hizmet verecek altı kilometre uzunluğundaki Emek Y H T Gar Şehir Hastanesi metro hattı ile yeni bir başlangıçta yapıyoruz. Emek Y H T Gar Şehir Hastanesi metro hattı yapımı Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile Bakanlığımız arasında sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde imzalanan devir protokolü ile bakanlığımıza devralınmıştır. Metro hattımız tamamlandığında Bursa ilimizdeki raylı sistem uzunluğu kırk altı nokta yedi kilometreden elli iki nokta yedi kilometreye ulaşacaktır. Mevcutta işletmede olan Emek Araba Yatağı metro hattı yapacağımız uzatma ile Mudanya Bulvarı'nı kat ederek Y H T Gar ve nihayetinde şehir hastanesine ulaşacak ve Bursalı vatandaşlarımızın bu istikametlere ulaşımları oldukça kolaylaşacaktır.
Bir yerde üretim varsa ulaşım şarttır. Biz de kardeşlerimize, vatandaşlarımıza bu meseleyi çözeceğimize dair sözler verdik. Her seferinde ben bizzat şahidim, şunu gördüm ve büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim ki adım adım takip ediyorsun. Çok teşekkür ediyorum Bursalılar adına.
Bugün gerçekleştirdiğimiz temel atma töreni yaptığımız çalışmaların meyvelerini toplamak adına önemli gelişmelerden biridir. Yaklaşık iki yıl önce bakanlığınızla görüşmüştük. Projelerimizi saygıdeğer Cumhurbaşkanımıza sunduk. Nihayetinde bugün de Allah'a hamdolsun Emek Şehir Hastanesi hattının temel atma törenini gerçekleştiriyoruz. Bu projeye başından itibaren ilgilerini esirgemeyen Sayın Cumhurbaşkanımıza, Ulaştırma Bakanımız başta olmak üzere çok değerli çalışanlarına, süreci yakından takip eden milletvekillerimize ve Genel Başkan Yardımcımıza da çok ama çok teşekkür ediyorum. Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah en kısa zamanda bitirmeyi de Cenab-ı Hak kazasız belasız şekilde bizlere nasip eder diyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Bursa için canla başla.